Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Biraz rahatsızım. Ee, sesimden dolayı özür dileyerek hemen anlatmak istiyorum. Çok kısa sürede, yani belki bazıları için uzun olabilir ama benim için çok uzun bir süre değildi. Ben bazen aylarca bekletiyorum çünkü kapat, kapakladıktan sonra sirkelerimi. Çok kısa bir sürede ama böyle üç beş günde, bir haftada oluşuyor. Ve sonra kapağını kapatıyorum. Genelde kavanoz ağzına ben buzdolabı poşeti de geçiriyorum kapaklama yaparken. Taşınma sırasında böyle biraz sallanmışlardı, akmamıştı çok şükür ki. Hepsi de iyiydi. Bunlara çok dikkat ettim. Özellikle sirkeleri, yani bunlar dediğim canım sirkelerim ve pekmezlerime dikkat etmiştim. Fakat burada kap-, yeni kapaklama yaparken poşetlemeyi unutmuşum. Lakin inanılmaz güzel bir şekilde gördüğünüz gibi sirke anamız tutmuş.